Kanka bu nasıl bir şeyse çatalla yiyilmiyor. Kaşık alıp geliyorum dur.
Tamam.
Bekle.
Nım nım nım. İki dakika durursan dayı.
Ya bekle dedim sana özellikle ya.
İki dakika duramıyorsun ya.
Özellikle bekle dedim sana ya.
Geçmiş olsun Merve.
Tamam iki dakika beklesen ne olacak ki abi? Motor abi bu, vursan daha çok hasar alıyor. Tamam abi de iki dakika beklemen gerekiyor. Allah Allah.
Ama sen bilerek geçiyorsun. Ayıp ama ya. Ben sana özellikle bekle dedim. Elimle bekle dedim. Motor abi bu, vursan daha çok hasar alıyor. Öndekini bırak seni. Ben sana özellikle bekle dedim, gösterdim. Ama sen bilerek geçiyorsun. Ayıp ama ya. Ama abi hasar vereceğim. Görüyorsun ama. Hayır, bilerek değil. Hayırlı akşamlar abi. Ne diyeyim şimdi?
Aynen, uğraşmayacaksın.
Bildiğini okuyor, ne diyeyim? Bir dakika beklese abi, gireceğiz zaten oraya. Onunla alakası yok mu trafiğin? Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Böylelerin anasını alacaksın altına.
Gel lan gel, geç. Ha. Doğuştan virajcı bu ya.
A few moments later.
Hayır. Hayır lan. Hayır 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 hayır.
Nasıl bilirdiniz?
Allah.
İyi bilirdim. Senin ben ta koyayım. Senin ben ta koyayım. Öldürüyordun lan. İçim bu içim. Aaaa! Ölüyor. Ulan ben kaçıyorum üstüme geliyor. Ben kaçıyorum üstüme geliyor. Oğlum. Ben kaçıyorum sen üstüme geliyorsun.
Oğlum gidiyorduk lan orada.
Gördüm ben onu. Aradan geçti. Tost olur.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Mehmet bu ne bibermiş be.
Aynen oğlum, amına koydum ya.
İçim yandı.
Ben de koysam olur mu?
Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Gözüm yaşardı.
Bu ne?
Oğlum Mekin abi neymiş ya öyle?
Mekincim hoş geldin.
Aleykümselam tatlım benim.
Ya.
Şu an yanıyorum Mekin.
Abi motora bak sana.
Anne. Su. Allah için su ver.
Ya ayaklı indir. Amına koyayım ya. Ana kim ya?
Ne böğürüyorsun
Abi ne yaşıyorsun amına koyayım?
Şey, heh,
Fitness'a git.
Lan kendi kendine niye kızıyorsun?
Nasıl yok?
Baba ayakta indirme yapıyorum.
Bak bak bana hava atıyor.
Mehmet abi, Bana, bana ne diyor?
İstesem geçerim ki seni.
Bana.
Eee gördüm.
Abim yavaş git yavaş. Bariyer var ileride. Lan çarpacağım.
Sikim hakikaten çarptı.
Ha, çok güzel oldu. Ah be hocam ya. Kesin alkol var bunda.
Kaç kaç uzaklaş oradan.
Sesim de kısık.
Sana patlar o, uzaklaş oradan.
Aramıyorum ya. Uyarmaya çalıştım da ya. Kesin dayıda alkol var.
Aha.
Hocam bir şeyin var mı? Abi çok hızlıydın ya.
Abi sen nasıl kaptırdın gidiyorken?
Sen kaptırdın geliyorsun abi ya. Uyaracaktım ben seni, yetişemedim.
Yok yok yok. Tamam ona kadar
Arkadan Sivas'tayı sandım lan adam.
Geçmiş olsun abi.
Ben şu an çok korkuyorum. Aa!
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Kır camını, kır, kır aynasını oğlum. Kır onun aynasını.
Hadi.
Ha, görmedim.
Lan kusura bakmayın lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Tam kırıyordu, gördün mü?
He.
Evet,
Eli kaldırdı.
Yok yok kırmıyordu abi, şeye vurdu. Arabaya vurdu, ses çıktı bak. Al beş saniye yere.
Ha.
Bir saniye.
Ha.
Bak şimdi.
Aa eyvallah.
Ama kıracak gibi.
Of anasını satayım, elim acıdı ya. Ulan yamulursa yamulsun anasını satayım. Ah. Neyse bir şey yok. Hayret bir şey abi. Ya sen benim geldiğimi görüyorsun. Sonra sövde oluyor. Beni gördüğün halde neden çıkıyorsun abi önüme ya? Ya bildiğin efendiliğimi bozdurmak için elinden gelenleri yapıyorlar ya. Gördünüz değil mi bak az önce dedim ya şomazlık. Gel.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Amına koyayım bu motora gidip altmış yedi bin lira verip böyle bir kaza yapıyorsun ya. Anasını sikeyim.
Arka kalktı.
Bu yine aynı abi değil mi?
Aynısı mı bu?
He.
Evet
Dayı sen kullanma motoru ya.
Arkayı ben onu anlamıyorum. Niye kaldırıyor arkayı?
Acaba?
Ön frene bastığın için mi?
Acaba niye kalkıyor ikidir önün arkası? Yapma ya kaza. Yapma ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Böyle bir geçiş yok ya.
Amına koydumun çocuğu.
Arabayla geçiyorsan ara sokakta.
Oğlum adamın
Aa, adamın ayaklarına bak.
Adam burada lan.
Hmm.
Abla, ah abla. <laughs> Allah'ım gülmek gülmemem lazım.
Buna nasıl gülmeyeceğim?
Hayır, hayır gülmemem. Aa, hayır, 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 hayır.
Bana. Allah.
Hayır, gülmemem lazım.
Abla oradan bir altmış dokuza.
Gülmemem lazım, hayır.
Bence de.
Tüh ya.
Tüh ya, az da az da ölüyordun amına koyayım ya. Tüh ya.
Ay.
Ben
Koyayım kedi gibi ya.
<laughs>
Bize tam verilmesi gereken, tam verilmesi gereken şey.
Bu ben abi, bu net ben.
Bu çok iyiymiş ya. Sardı ya motor motor kazalar fena sardı ya.
Evet evet kanka, bunu her yayın izleyecek. Her yayın iki videosu var bunun amına koyayım.
Tamam abi yeter, video bitiyor sonra amına koyayım, video bulamıyoruz.
Kanka burada bitmez video.
Ne lan bu?
Baksana amına koyayım. Burada var ya fena malzeme var bize.
Tamam işte bir ay çıksın abi. beş tane izlersen amına koyayım on günde biter.
Aynen amına koyayım ya. Zaten bugün yedi tane izledik amına koyayım. sekiz dokuz tane izledik.
Tamam kardeş ne bağırıyorsunuz? Kapattım işte la.
Yeter lan!
<laughs> Sikerim ha. <laughs> Kapattık, ne bağırıyorsunuz?
<laughs>
Ne sert yapıyorsunuz? Kapat desen kapatıyoruz zaten.